Merhaba, Views komutlarını incelemeye devam ediyoruz. General View komutunu incelemiştik. Bu eğitim filmimizde de Projected View komutunu inceleyeceğiz. Projected View komutu herhangi bir görünüş üzerinden tekrar bir görünüş almak için kullandığımız komutumuz. Komuta giriyorum. Örneğin bu parçam üzerinden görünüş alacaksam bu parçaya tıklıyorum ve yana doğru çektiğimde sağdan olan görünüşünü bana veriyor. Tıkladığımda görünüşü oraya yerleştirmiş oluyorum. Şu an komuttan çıkmadığım için bu parça üzerinden de tekrar bana görüntü veriyor. Komuttan çıkmak için select komutunu kullanıyorum ya da klavye kısa yolu S'dir. S'ye basarak komuttan çıkıyorum. Projected View olarak oluşturduğum görüntümü taşıdığım zaman diğer parçayla bağımlı olduğu için beraber hareket ediyor. Ben istersem bu bağı koparabilirim. Görünüm aldığım parçayı tıklıyorum ve Properties bölümünde Orientation Type olarak bakın Projected görünüyor. Ben bunu General yaparsam eğer parçayı tutup istediğim yere götürme imkanım oluyor. Bunda da yine aynı şekilde rendering modu değiştirebiliyorum. Örneğin wireframe şeklinde ya da hidden line remove şeklinde görebiliyorum. Şu an katıda bırakacağım. Bu parçam şu an teknik resim sayfasına bağlı. Ben bunu independent from sheet yapabiliyorum. Skalası bağımsız olarak bu parça üzerinde görünüyor. Buradan gelip çift tıklayarak skalayı değiştirebilirim. Ya da parça üzerine tıklayıp skalasını da buradan değiştirebilirim. Örneğin üç deyip skalasını bu şekilde değiştirebilirim. Parçayı alıp istediğim yere götürmem de mümkün. Projected View komutu da bir parça üzerinden görüntü almak için kullandığımız komutumuz. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek üzere.